Dördüncü sorumuz şunun sonucunu sorar. Payda işlemi öyle şey yapmayalım. Daha kısa olacak. İ eksi. Şimdi şurası ne yapar? Payda işlersem i kare eksi bir bölü i olmuş olur. E şurada ters çevireceğim. İ yukarı gider. İ kare eksi bir olduğu için aşağısı ne yapar? Eksi iki yapar. İ kare eksi bir bölü i'di. İ kare eksi bir ise yani bu eksi iki bölü i olmuş oldu. Ters çevirip çarptım. İ bölü eksi iki diye. Eksi ikiler giderse ne oluyor? İ artı bir bölü i artı i iki i olmuş olur. E şimdi burada işlemimizi yapalım. Şu i artı diyeyim. Şu paydayı işlemle çarpabiliriz. Veya ben şöyle kısa bir yol yapayım mesela. bir i üzeri kaçtır? İ üzeri dört demektir. bir yerine i üzeri dört yazdım. iki i. İ artı ne kalır burada? İ küp kalır. İ küp bölü iki. İ üzeri dört bölü i, i küp yapar. İ, i küp eksi i demekti. Eksi i bölü iki yazdım. Ne olur? iki i eksi i bir i bölü iki. İ bölü iki kalmış oluyor. Yani D şıkkı doğru cevap.